Evinde otobüs kullanan bir abimiz var. Bu abimiz bir içerik üreticisi ve uzun yol şoförlüğü ile ilgili roleplay videoları çekiyor. İçeriğini yoğun bir tutku ile yaptığı belli bu abimizin. Kendisi yaşından dolayı ve roleplay videoları ile ilgili linçlenmiş. Daha sonrasında bir açıklama videosu çekmiş. Birazdan açıklamaya beraber bakacağız zaten. Ama ben şu merakımı gidermek istiyorum. Neden sosyal medya bütün nefretimizi kustuğumuz bir yer haline geldi? Neden yüz yorumdan neredeyse doksanı olumsuz? Neden gördüğümüz her figürü linçlemek zorunda hissediyoruz kendimizi?
İşte kaç yaşında adamsın, işte oyun oynuyorsun çocuk gibi, şöylesin, hasta mısın, böylesin. Arkadaşlar bizim zamanımızda ben seksen iki yani bilgisayar yoktu, telefon yoktu. Hani biz hiçbir şey görmedik. Hani oyun oynamak tabii herkesin hakkı. kırk yaşındaki adam oyun oynayamaz mı? Bu oyunu kırk yaşındaki, kırk beş yaşındaki, elli yaşındaki adam da oynuyor. Affedersin on altı on yedi yaşındaki çocuk da oynuyor. Hani bunu eleştirmeye tabii hakkım var. Hani böyle yok hastasın, yok kırk yaşında adam oyun oynuyor. İşte yaşından başından utan, senin yaş, senin üç yaşındaki çocuğun yaptığı hareketleri ya sana ne arkadaşım? Sen bak, ha, istemiyorsan da geçebilirsin. Çünkü alkolüm yok, içkim yok, sigaram yok. Hani işten geliyorum, kafamı anca bu şekilde dağıtıyorum. Hani belki oyun oynamakla mutlu oluyorum. Hani sen buna tabii karışabilirsin de hani böyle aşağılayıcı laflar da etmezsen sevinirim. Hani diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Osman Kaptan yollarda.